Merhaba arkadaşlar. Çorumlu Gezginden Lezzetler kanalıma hoş geldiniz. Kuşburnu sezonu başladı. Bitiyor bile, biz geç kaldık. Bahçemizin kuşburnularını toplayacağız şimdi eşimle birlikte. Sırıkla çırpıyor eşim arkadaşlar. Yoksa tikenler çok battığı için. Mehmet Usta nereye kayboldu?
Ben
Sen de çekiyorum.
Havucu topluyorum.
Topla, kolay gelsin, eline sağlık.
Teşekkür ettim.
Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın.